Evet, öncelikle e, karşıdaki arkadaşlarımızın hepsinin gönlüne sağlık. Gerçekten e, çoğu oynadığımız takım gibi top oynamaya gelmiş. Efendi arkadaşlarımızdı. Çok küçük minimal zamanlama hatalarından doğan fauller oldu. Ama herkes arkadaşını kaldırmasını ve özür dilemesini bildi. Bu her zaman söylediğim gibi çok hoş bir durumdu benim için. Onlara önlerindeki maçlarında başarılar diliyorum. Efendi bir ekiplerde hepsinin gönlüne sağlık. Ee, biz de bugün e, bu Galatasaray ve Fenerbahçe'nin sanırım maçlarının olması nedeniyle yani biz izleyici değiliz.
Evet.
Ee, biz oynayalım, başkaları bizi izlesin kanaatindeyiz. Ee, nitekim bugün gerçekten kadro kurarken e, çok zorluklarla karşılaştık, özellikle kaleci anlamında. E, kaptan olarak bir fedakarlık yapmam gerekiyordu. E, bugün kaleyi, eldivenleri ben giydim. E, sanırım bir gol yedim. E, diğerlerinde de biraz kurtarışlarım vardı yani fena değil.
Onda da kaleyi terk etmiştin.
<laughs> Olabilir öyle.
Ee, aslında kaleci eksikliğiniz yokmuş. <laughs> Yani senin kaledeki performansın gayet iyiydi. Yani bu konuda belki kalede kalıcı olmayı düşünüyor musun bilmiyorum.
Vallahi onu şöyle düşünüyoruz. Allah sağlık verdiği sürece, ayaklarımız tuttuğu sürece oynamayı düşünüyoruz. Ee, biraz daha artık böyle e, olumlu anlamda bir şeyler yapamadığımıza e, kanaat getirdiğimizde artık o zaman futbolu sevdiğimiz için hiç yoktan bari kaleye geçelim deyip kaleye geçebiliriz.
Peki Murat bu performansını gördükten sonra ilerleyen zamanlarda
Murat zaten böyle performanslarımı biliyor. Ee, ben Mert Oruzgil'in de kalesinde zamanında çok durmuştum böyle ihtiyaç olduğunda falan. YouTube'da videolarım var böyle kalecilik videoları.
evet,
Ee, ara sıra böyle denk geldim işte. Birkaç böyle uçuyoruz, kurtarıyoruz. Ee, bizim ekipte de bugün Mehmet özellikle yıldızlaştı. Kürt özellikle üç aydır e, çok maçlara gelemediği için bir odak problemi yaşıyor. Gazi toparladı diyebiliriz. Savunmada hırçın müdahaleleri ve Kürt'ü yönlendirmesiyle aslında bugün bana çok da fazla iş düşmedi. Ee, Görkem takıma katıldı. Ee, bu arada bir de yani önümüzdeki günlerde birkaç tane de özellikle biri çok bomba olmak üzere e, bir transfer haberi açıklayacağız. Bakalım. Biz de bu sene elimizden gelen mücadeleyi göstermeye çalışacağız.
evet, Kralın takımı playoff'lara iddialı geliyor diyebiliriz artık.
Vallahi iddialı değil de onu süreç gösterecek. Bir buçuk ay var. Eğer o takım olgusunu kısa sürede sağlayabilirsek, böyle son bir haftada üç maç falan yaptık.
Evet.
Eğer bu sürekliliği sağlarsak zaten her zaman belli bir yere kadar oynayabilen, yarı final, final veya şampiyonluk gibi hedefleri o zaman koyacağız.
Peki her şey gönlünüzce olsun diliyoruz. Ee, iki takımı tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlarda her iki tarafa başarılar diliyoruz. Ayağınıza sağlık.
Sağ ol abi.